Selamünaleyküm arkadaşlar. Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinde şu an neredeyim? Bilin. Bakın. Şu an birinci yeraltı şehrinin kapısının olduğu bölgedeyim arkadaşlar. Bakı noktasından çekimler yapmıştım. Bakın bu kemer hayata tutunmaya çalışıyor. Ee, aynı zamanda burada kiliseler de var arkadaşlar. Ana kamerayı çevireyim. Oradan izleyin. Bakın şuradaki kilise uçuk yaşamış. Burada birinci yeraltı şehrinin yanında arkadaşlar. Hemen birinci yeraltı şehrinin yanında bir tane de odası var arkadaşlar. Sağda taka deriz arkadaşlar. Bunlar e, eşya koydukları. Şurada da soba yoktu eskiden. Tandır deriz arkadaşlar. Burada kürsü kurarlarmış yan taraflarına. Ateş yanarmış. Burada ısınırlarmış arkadaşlar. Zaten çok bir ısıtmaya enerji harcamadıkları için e, buralar çabuk ısındığı için, gece de soğuduğu için ihtiyaç doğmuyormuş arkadaşlar. Şimdi e, yeraltı şehrine girmeden önce sağ tarafındaki evleri geziyorum. Merakınız kalmasın arkadaşlar. Burada hala aynı, e, burada da aynı tandır. Burada ateş de yakmışlar. Sağında solunda süslemeler olan görün. Bu tarafta da aynı şekilde arkadaşlar. Üzüm çiğnediğimiz yerler var burada. Buraya şurası akıyormuş arkadaşlar. Daha önceden e, burada çiğnenip buraya dolup ondan sonra pekmez yapıyorlarmış arkadaşlar. Burada karanlık bir oda daha var. Bakalım. Buranın aydınlatması biraz zayıf. Bu şekilde. Sizi bekletmeden yeraltı şehrine doğru giriş yapalım. Biraz da ben videoda gözükmek istiyorum arkadaşlar artık. Beni tanıyorsunuz. Fuat Ertem. Daha önceki kanalımın ismi Fuat Ertem'di arkadaşlar. Şu an Kapadokya Harika T V yaptım. O kanalımın Gmail'ini kaybettim.
Bulursam o kanalda da videoları atacağım arkadaşlar. Bu e, kanalda biraz daha profesyonel davranacağım sizlere. Gelin bakalım. E, şu an yeraltı şehrine gireceğim ama lambamı aldım. Bisiklet lambası harika arkadaşlar, bakın. Bu on numara bir aydınlatma yapıyor. Aynı zamanda e, diğer tarafta da mağaralar var. E, içerikli çekim yapmak gerekiyor. Sizleri meraklandırmayayım. Beraber gezelim arkadaşlar. Kapı girişimiz küçücük ama çok derin. <laughs> Bu aynı zamanda arkadaşlar bu yeraltı şehri en üstüne çıkış noktası var arkadaşlar. Ben onun en üstünden de çekim yapmıştım. Onu da bilin. Lambamızı yaktım. Şu modda daha güzel aydınlatıyor. Bura kemerle giriş. Bizi kocaman bir salon karşıladı. Büyük. Burada hayvanları otlatmak için oluklar var. Burada da battı çıktı var arkadaşlar. Buraya e, buradan diğer tarafa geçiş noktası. Bu güvenlik açısından burası arkadaşlar. Çünkü e, burada kapıları kapattıkları zaman e, yabancı bir şahıs buradan geçemez. Geçerse de yani e, mızrakla falan öldürüyorlarmış artık. Kendi güvenliklerini sağlamak için battı çıktılar yapmışlar. Daha şimdi birazdan değirmen taşını da göreceksiniz. Şimdi şu an o battı çıktının buradaki giriş noktası. Bakın. Yani mümkün değil. Kendini kontrolsüz hissettiği için adam buradan battı çıktıdan çıkana kadar zaten bir şekilde bu tarafta bahçeye açılış noktası var. Yeşil Vadi. Bu tarafı Yeşil Vadi arkadaşlar. Bu tarafta güneşli. Hani çekim yapmıştım ya villanın hemen alt kısımları arkadaşlar burası. Gezilmeye değer. Burayı hep kaçırıyoruz. Burayı da ayrıyeten gezmek gerekiyor arkadaşlar. Gelin bakalım, bir de şuradan sol tarafa bir gidiş var. Nereye gidiyor? Bakalım, merakımız kalmasın. Şu an bu taraf gidiyor arkadaşlar. Burası kısmi olarak açılmış. He. Tahminim kiliseye arkadaşlar. Az önceki çektiğim kiliseye geçiş noktası. İbadetini ettikten sonra buradan sığınağa geçiş yapıyorlarmış arkadaşlar. Tahminim. Buradan bayağı bükülmeden geçemiyorum.
Şimdi burada da sığınakta kaldıkları sürece e, lavaboları varmış arkadaşlar. Bu birinci lavabo. Yani tuvaletlerini buraya yapıyorlarmış. Çünkü sığınakta hiç çıkamadıkları günler oluyormuş. Şimdi şu taraf, sol tarafa gidilen nokta e, bizi ta Hamdi abinin bahçesindeki güvercinliğe kadar çıkartıyor. Gelin burayı bir bitirelim. Daha sonra derin noktaya inelim. Burada ufak bir su kuyusu tahminim. E, sığınakta kaldıkları sürece besleniyorlar. Suyla ihtiyaçlarını gideriyorlar. Burası böyle devam ediyor. Bakın. Bayağı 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 tünel arkadaşlar. Şimdi şurada biraz da emekleyeceğim. Evet. Heh. Şimdi küçük bir oda çıktı karşımıza. Burada odadan arkadaşlar e, burada e, üst kata, yani Hamdi abinin tahmini bahçesine çıkılan yerde değirmen taşı var. Bu değirmen taşı güvenlik amaçlı arkadaşlar. Tahminim güvercinliklere gidilen bir yol burası. E, kapatılıp açılabiliyormuş. Sığınaktan burası en üste doğru çıkış noktası var. İsterseniz geçelim. Merakınız kalmasın. Burayı açmamışlar arkadaşlar. Şu an sürünerek gidiyorum. Evet. Videoyu kapatmıyorum. Aksiyon yaşıyoruz şu an. Ben biraz da iriyim. Bakın. Ayak basacak yerler var. Yukarıya çıkış var arkadaşlar. Şöyle bir çıkalım biraz. Nereye kadar gidiyor? Bir bakalım. Evet. Son durak. Toprak dökülmüş. Ama açılmamış arkadaşlar. Tahminim burası Hamdi abinin bahçeye çıkıyor. Evet. Burada kaldım, ileriye gidemiyorum. Kat kat arkadaşlar. Şimdi videoyu biraz dinlendireyim. Nefes nefese kaldım. Dinlenmem lazım arkadaşlar.
Zorlu zemini geçiş yaptım arkadaşlar. Az da dinlendim. Videoya devam ediyorum. Yani birinci yeraltı şehrinde gezmediğiniz yer kalmadı. Ama açık değil. Ben de gezemedim. Şu an bakın o kadar güzel ki. Buraları kaçırmayın arkadaşlar. Gezin. Evet. Şimdi asıl derin noktaya doğru iniş yapacağız arkadaşlar. Uh, burası yorucuydu. Ama güzeldi. Şimdi arkadaşlar bu salona geri geldim. Asıl derin noktaya doğru gidiş yapacağız. Şu an bizi bir oda daha karşıladı arkadaşlar. Bu oda aşağıya iniş var. Burada kilit sistemi var gene aynı güvenlik açısından. Ama kırılmış değirmen taşı. Taş kapıymış arkadaşlar. Kapattığın zaman mümkün değil yani. Kimsenin açacağı, gireceği bir durum yok. Gelin bakalım. Aşağıya doğru iniş yapalım. Şu an iniş yapıyorum arkadaşlar. Evet. Bizi yine bir oda daha karşıladı arkadaşlar. Kat kat. Buradan bir aşağı inmeden bulunduğum yerde arkadaşlar yeraltı şehrinde ikinci lavabo, yani tuvalet. Gelin bir gezelim bakalım. Şimdi burası muntazam bir şekilde yapılmış arkadaşlar. Sığınakta kaldıkları sürece lavabo ihtiyacını burada gideriyorlarmış. Evet. Şimdi buradan aşağı ineceğim. Bir de geldiğim yere bakın. Oo. Burası çok rutubetli olduğu için arkadaşlar aydınlatmaları çalışmıyor. İdarecilerimize buranın aydınlatmalarını yapılmasını Tavsiye ediyorum. İnşallah yaparlar, duyarlı olurlar. Şimdi burası biz gençliğimizde girerken arkadaşlar şu siyahlık bölgeyi görüyorsunuz. O siyahlı bölgeden giriyorduk. Ziyaretçiler rahat gezsinler diye burayı biraz derinleştirmişler. Yani bükülme olayı biraz az olsun diye yapmışlar. Tahminim. Değilse biz küçükken küçüktük zaten, rahat rahat giriyorduk. <laughs> Ama şimdi büyüyünce bu şu vaziyetle eski şekilde olsa giremezdim arkadaşlar. Asıl esrarengiz yere geldik. Macera yaşadığımız yer arkadaşlar burası. Oh, yoruldum. Geldiğim noktaya bakın. Mükemmel arkadaşlar. Şu an bulunduğum mevki kuyuların birinde on yaklaşık tahmini söylüyorum arkadaşlar. Su var, görüyorsunuz. Tabi çöplerinizi atmayın lütfen. Burası temizlenmesi çok zor. İdarecilerimiz bunu sökemezler. Sökseler paslanmış çivilerin olduğu yerler. Sökmeleri mümkün değil arkadaşlar. Temizliği zor olduğu için lütfen atmayın. Burası yedi sekiz metre on metreye yakın su var. Asıl mesele burada. İşte burası yaklaşık tahminim otuz metre var. Su yok. Yani nasıl oluyor da böyle bir noktada su var, bir tarafta su olmaz? Hayret yani arkadaşlar. Çok derin. Biz bunu gençliğimizde Murat Gün'le inmiştik arkadaşlar. Sağa sola e, yol ayrılıyor. O yollar nereye götürüyor? Kazmamışlar. Biraz ileriye gidiyoruz, kalıyoruz. Bir de burada aydınlatmamı deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle demirlerden kurtarıp sizlere tam canlı canlı izletmek istiyorum. Bisiklet farı. Çakara arkadaşlar bu. Şu boş mod. Şu birinci mod, şu ikinci mod. Şu da tasarruf modu. Şu da çakara. Ben şöyle etkili modda dursun. Sizlere kuyuyu iki tarafa yol var demiştim. Bu kuyularda e, biz inmiştik buraya. İnerken bayağı korkmuştuk arkadaşlar. Sonra e, e, kaya o kadar yumuşak ki lav küfü olduğundan, yani havayla temas ettiği zaman e, bu küf e, taşa dönüşüyor arkadaşlar. Yumuşakmış burayı kazarken, daha sonra sertleşmiş, anlayın yani.
Şimdi burada sol tarafında kuyuyu kazmamışlar. Devam etmemişler artık, neden kaynaklandı. Burayı da ne, niye, ne için kazdılar? Su çıkmamış. Sağ tarafı derin değil, su var. Ee, sol tarafı çok derin, su yok. Esrarengiz arkadaşlar. Herkesin gelip görmesini tavsiye ederim. Şimdi burada bir oda daha var. Buradan devam eden, burada hilal şeklinde bir e, değirmen taşı var ama daha ağır, daha büyük. Bunu e, bayağı bir kapandığı zaman e, beş altı kişi bu kuvvetli kişilerden anca çevirir arkadaşlar. Ama bir odun sayesinde falan çevirebilirler. Şimdi ben en son kata ineceğim. Orada merakınız kalmasın. Şu an en alt kattayım. Evet. Şu an en alt kata indim. Burada bir daha yol kazmışlar arkadaşlar. Devamı yok. İleriye gitmiyor. Ama yine de merakınız kalmasın. Çıkabilirsem size sonunu göstereceğim yeraltı şehrinin. Evet. Bakın. Yeraltı şehrinin son durağı. İleriye gitmemişler arkadaşlar. Buradan inerken düşmeyin. Burası çok rutubetli. Geldiğim nokta burası arkadaşlar. Basamak basamak en alttayım şu an. Çıkış yapacağım arkadaşlar. Yoruldum. Sizlere Güzelyurt'tan yeraltı şehrinin en alt noktasından konuşuyorum arkadaşlar. Emek harcadım. Kanalıma abone olun. Güzelyurt'u ve Kapadokya'nın farklı noktalarını izleyin arkadaşlar. Sesim uğultu yapabilir. Burası çok yankı yapıyor. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.